Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Toplumun gündeminde iki konu var: asgari ücrete zam ve EYT. Asgari ücrete ne kadar zam yapılmalı? Asgari ücrete zam enflasyon canavarını daha da azdırır mı? EYT için özellikle de kıdem tazminatı ile patronlara yük olur söylemi var. Asgari ücret zammı ve EYT yük müdür yoksa hak mıdır? Yoksa seçim öncesi gösterilen bir havuç mudur? Bunları Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker ile konuşacağız. Kendisi yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Toker. Sayın Toker, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum gayet net.
Heh, tamam, ben bir an sesinizi alamadım da o yüzden bir sorayım, bir kontrol edeyim istedim. Asgari ücretle başlayalım istiyorum Sayın Toker. Sizce asgari ücrete zam enflasyonu daha da arttırır mı? Arttırmaması için ne yapılması gerekiyor?
Şimdi aşağıda soruyorsunuz asgari ücret ve EYT yük müdür, hak mıdır, seçim havucu mudur, seçim rüşveti midir? Üçü de doğrudur efendim. Üçü de aynı andadır. Şöyle söyleyeyim. Bir kere emeklilikte yaşa takılanlar denilen şey devlet bir anlaşma yapmış çalışanla, hem de tek taraflı aslında, yani seçeneğiniz yok. Diyor ki sen çalışmaya başladığında her kazandığın paradan bir kısmını ben alırım. Buna hayır diyemezsin. Bu parayı alırım, senin adına biriktiririm, işletirim, ne yaparsam yaparım. Sen belli bir yaşa geldiğin zaman da şu şartlarla emekli olduğunda da bu parayı sana her ay miktar miktar öderim. Anlaşma bu. Ve vatandaşın buna yok abi ben bunu istemiyorum, benden kesinti yapma, ben başımın çaresine bakarım yaşlanınca deme hakkı yok.
Hı hı.
Şimdi öyle bir anlaşma yapılmış vatandaşla devlet arasında. Herhalde AKP'den önce yapılmış bir anlaşma bu. O sözleşmeye devletin, hukuk devletin uyması lazım. Öyle oyunun ortasında yeni kural koyamazsın. Onun için hak mıdır? Haktır. Ama sosyal güvenlik, ben yaşamım boyunca şunu duydum. Kara delik. Kara delik ne demektir? İçine ne atarsan onu emen, dışarıya ışık bile sızdırmayan bir sistem.
Bu kara deliğin içine biz devamlı bu kesintileri, maaşlardan kesintileri attığımız gibi bir de toplanan vergilerden, hazineden de para aktarıyoruz. Öylesine bir yük. Bu paralar kimden kesiliyor? Çalışan vatandaştan, yani cebinde kalacak parayı devlet alıyor. Ondan sonra da işte ben sana hizmet ediyorum ayağına veya sosyal güvenlik sağlıyorum ayağına. Bunu ay ve ay geri veriyor. Dolayısıyla şimdi işin garip tarafı, yine ben doğduğum günden beri şu lafı duyarım. Türkiye genç nüfusa sahip, büyük potansiyele sahip bir ülke. Şimdi nüfusunuz gençse çalışan insan sayısı çoktur. Bu sosyal güvenlik havuzuna daha çok para girer.
Hı hı.
Yaşlı insan sayısı, emekli olmuş sayısı daha azdır. Oradan daha az para çekilir. Onun için bu havuzda hep böyle bir sosyal güvence için bir para var. Ama bu hayatım boyunca olmamış bir şey. Hep kara delik, hep ekside. Yani burada da bir yanlış var. Ama sonuç olarak evet yük olacaktır. 2 milyondan fazla insanı dünyanın hangi ülkelerinde var bu yaşlarda emeklilik bilmiyorum ama kime yük olacaktır? Yine çalışana yük olacaktır. Vergi veren insana yük olacaktır. Bunların bedelini zaten
Patronlar kıdem tazminatından bahsediyorlar. Biz bunu karşılayamayız diyorlar.
şimdi ekonomide dengeler var. Yani ekonomi siyah beyaz değil. Yani terazinin bir tarafına bir şey koyduğunuz zaman öbür tarafı da etkilenecek tabii ki.
Hı hı.
2 küsür milyon insan bir anda iş gücünden çıkarsa <clears throat> bunun getireceği tabii ki bir yük var. Ama bunun sorumlusu mevcut hükümet mi derseniz bence değil. Maalesef Türk milletinin zihniyeti ve ona hitap eden geçmiş siyasetin zihniyeti. Yani 35-40 yaşında insanları emekli ettiler eskiden. Popülizm uğruna, hatırlayın. Ve bu insanlar çalıştığı yıldan daha fazla maaş alıyorlar sistemden.
Hı hı.
Yani bunu dünyanın en zengin ülkeleri bile kaldıramaz öyle. Hadi ben 35-40 yaşımda emekli oldum. Her ay bana gelsin kardeşim otomatik para. Onun için yani popülizm bu üçüncü nokta. Seçim rüşveti. Geçmişte de yaptılar. Şimdi de yapmaya çalışıyorlar. Bu sorumlu siyaset değil. Bu ne olacak? Nereden karşılanacak bu maaşlar? Yine benzine zam gelecek. 1 Ocak'tan itibaren %100 küsürden fazla vergilere zam gelecek. Harçlara zam gelecek. Cezalara zam gelecek.
Enflasyon patlayacak ama yaptın mı yaptım diye oy toplayacaklar.
Hı hı.
Yani bu millete, Türk ekonomisine 85 milyona iyilik midir, kötülük müdür? Uzun vadede kötülük olduğu kesindir.
Peki asgari ücretle ilgili, asgari ücrete yapılacak zamla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela tekliflere bir bakmak istiyorum. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu 13.200 lira DİSK önerdi. Hak İş ve CHP 10.000, İYİ Parti 9.600, HDP 12.500 olarak hani asgari ücretle ilgili bir rakam verdiler. Niye güldünüz?
Asgari ücret toto.
<laughs> Peki sizin tahmininiz?
<laughs> Şimdi bakın,
O zaman siz de yazın bir şey. Buyurun.
benim ben rakamlarla uğraşmam. Ben şunu söyleyeyim, bir ülkede ne kadar çok ve sıklıkla böyle asgari ücret aylarca gündem oluyorsa zaten o ülkenin ekonomisi batmış demektir. Asgari ücreti isterlerse 20 bin lira yapsınlar. Türk ekonomisinin rahatsızlığı kanserdir. Çok ciddi bir hastalıktır.
Hı hı.
Asgari ücret zammı da sadece ve sadece ağrı kesici olacaktır. 1-2 ay insanlar evine 2 kilo daha fazla et götürebilecektir. Ondan sonra bugünden daha kötü bir şekilde satın alma gücü düşecektir. Bunu ben söylemiyorum. Ekonomi bilimi söylüyor. Yani mühendislik gibi temel atmazsan ev yıkılır veya tıp bilimi gibi yağlı yersen damarların tıkanır, tatlı yersen şekerin çıkar gibi böyle popülizm için asgari ücreti arttırmanın uzun vadede insanlara zenginlik, refah getirmesi mümkün değildir. Bu iş o kadar kolay olsaydı bütün dünyada fakirlik kalmazdı abi. Yap asgari ücrete zam yapardın. Ondan sonra herkes zenginleşirdi. Lay lay lom. Öyle bir dünya yok ki. Gerçekçi olalım. Örnek vereyim, somut örnek vereyim. Venezuela'da Maduro 2018'de 6 kere, bir senede 6 kere asgari ücrete zam yaptı. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Venezuela'nın 3 haneli enflasyonu 4 haneliye çıktı. Maalesef böyle bir dünya yok. Biz inanılmaz bir üçlü kısır döngüye girdik. Ve bunu asgari ücrete zam yapmakla kıramazsınız. Nedir bu kısır döngü? Yüksek enflasyon, asgari ücrete zam, satın alma gücünün düşmesi. Satın alma gücü düştü, paranın değeri düştü, enflasyon arttı, asgari ücrete zam yaptım. Asgari ücrete zam yaptım, paranın satın alma gücü düştü, enflasyon arttı, asgari ücrete zam yaptım. Uçak böyle böyle döne döne biz 90'larda nasıl Girdik bu girdaba. Onun için yani asgari ücret 7 binmiş, 8 binmiş, 10 binmiş. Siz bana Ocak ayını değil 2023'ün Mart-Nisan ayını anlatın. Asgari ücrete yine güzel bir zam yapıldıktan sonra. Mesele bu girdaba girmemekti. Mesele bu girdaptan çıkabilmekte. Yoksa bugüne kadar mesela ekonomi iyiyken şöyle 2018'e kadar falan asgari ücret böyle tartışılır mıydı? Hayır. Ama yani bir paranın bir satın alma gücü vardı. İstikrarlı bir şekilde kontrol edilen enflasyon oranı vardı. Ama şimdi yanlış politikalarla, inatlaşmayla, ekonomi bilimiyle inatlaşmayla, dış politikadan gelen tehditlerle, yaptırımlarla senin ekonomini mahvederim. Al papası ver papası, S-400 olayları, işte Suriye olayları, şunlar bunlar, CAATSA yaptırımları. Ondan sonra ekonomi çığırından çıktı, yatırımcı kaçtı, enflasyon patladı, döviz arttı, Türk parası değersizleşti. Bu girdaba öyle girdik. Şimdi esas konuşmamız gereken bu girdaptan nasıl çıkacağımız, ama bu kafayla çıkmayacağımız %100 kesin.
Asgari ücret gündemde çünkü ülkenin yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor. Ne yazık ki böyle bir durum da var Sayın Toker. Yani asgari ücretin üzerinde maaş alan, öyle çalışan bir sınıf yakında yok olmaya başlayacak.
O da doğru değil.
Yani sınıfsız toplum <laughs> sınıfsız topluma mı doğru mu gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Yok, yok, yok. Şimdi herkesin bildiği bir sırrı açıklayayım size.
Buyurun.
Öyle millet ne yapıyor? Beni asgari ücretten göster, maaşımı masanın altından farkını öde bana. Öyle çalışan insan çok. Yani çünkü istihdamda o kadar büyük yük var ki Ankara'nın dayatması, Ankara'nın paraya olan ihtiyacı için siz bir sermayeniz var, iş yeri açıyorsunuz, bir esnaf lokantası. Ya devlete hizmet ediyorsun işte, devletten yük alıyorsun. 20 kişiye ekmek yediriyorsun. Dolaylı dolaysız. Vay adam çalıştırıyorsun, devlet biniyor tepene, vay adam çalıştırdım ver vergisini. Adam çalıştırmaya vergi mi olur arkadaş? Onun için ne yap? Bir de adamın maaşından da kesintiler oluyor, o oluyor, bu oluyor. Millet de o zaman işvereniyle anlaşıyor. Tamam abi diyor, beni asgari ücretten göster. Bana da ayda 2-3 bin lira açıktan verirsin. Biz böyle sürdürürüz işi. Ama yani asgari ücret tabii çok düşük.
Hı hı.
Bunların şey politikası, büyüyeceğiz, üretim, ihracatla Büyüteceğiz. Asgari ücreti ne kadar düşük tutarsanız o zaman işçilik girdileri o kadar düşük olur. Onun için ihracatta rekabet edebilirsiniz ama buna kafa yoracaklarına girişimcinin üzerinden vergi yükünü azaltsalar, mevzuatı azaltsalar, yatırımı, parayı, sermayeyi Türkiye'ye çekseler biz asgari ücret konuşmayız. Ben size bir şey söyleyeyim. Asgari ücret de demin dedim ya, her şeyde bir terazi var. Bir tarafa ağırlık koyarsanız öbür tarafta başka şey patlar. Yani balonu sıktığınız zaman bir yer iner, bir yer çıkar, şişer.
Hı
Peki asgari ücret arttığı zaman enflasyon ne olacak? Sizin kanalınızda reklam alıyordur herhalde. Orada da maaş ödendiğine göre asgari ücretle çalışanlar da vardır. Asgari ücrete zam yaptığınız zaman onun üstünde zam alan da zam isteyecek. O yukarıya doğru böyle artarak gidecek. Tamam, bu bir maliyet getirecek. Sizin kanalda bir özel işletme herhalde. Peki siz ne yapacaksınız? Reklamlara zam yapacaksınız. Yani esnaf lokantasında çalışana zam, kirasına zam gelecek.
hı.
Elektriğine zam gelecek. Vergilerine zam gelecek. Maaşlara zam gelecek. Adam ne yapacak? Fiyatları yukarı çekecek. Market de böyle çalışacak. Esnaf da böyle, kuru yemişçi de böyle. Herkes böyle çalışacak. Ondan sonra ben soruyorum. Enflasyonu tek haneye düşüreceğiz yeni yılın ilk aylarında. Nasıl yapacaksın abi? Anlat bana. Hem diyorsun ki bunu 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 yapacağım. İnanılmaz bir bütçe açığı vereceğim.
Hı hı.
Asgari ücrete zam yapacağım. EYT işini halledeceğim. Peki nasıl yapacağım? Enflasyonu nasıl düşüreceksin o zaman? Onu anlat bana. Yani hem tatlı yedireceğim hem şekerini düşüreceğim diyor adam. Bana bu mantıklı gelmiyor.
İşte Merkez Bankası'nda faizi tek haneye indirdiler ya, yani oradan herhalde enflasyona düşecektir diye düşünüyorum ben.
Niye düşmüyor?
Ya da söylenen o.
Kaç senedir enflasyon düşürüyorlar, faiz düşürüyorlar, enflasyon artıyor. Ha bekleyin efendim, sabredin. Yeni bir politika deniyoruz. Nobel ödülü alacaklar ekonomide ya. Bu arada olan Türk milletine oluyor. Yani sefaleti sokakta görüyorsunuz. Markete giderken en utandığım şey, gitmek istemiyorum artık.
Maalesef.
İnsanların kasaya götürdükleri ürünü orada yok ben bu kalsın almıyorum demeleri. O benim cız ediyor ya. Bu coğrafyada bu ülke böyle bir ekonomi yönetimine layık değil. Bu coğrafyada fakir kalmaya çalışsan fakirleşemezsin hocam. Böyle dünyanın en zengin ekonomik birliğiyle en zengin enerji kaynaklarının arasında, üç kıta arasında ticaretin merkezinde, dünya ticaretinin merkezinde bir ülke kötü niyetli yönetimle bile ulan ben bu milleti fakirleştireceğim, süründüreceğim dese bile yapamaz. Ama bunlar başardı maalesef.
Peki market demişken enflasyonla ilgili olarak 3 harfli bir marketin sorumlu tutulmasını ve saldırılara maruz bırakılmasını nasıl yorumlayacaksınız?
<laughs> Günah keçisi arıyorlar. Dış güçler bitti, şimdi iç güçler. Şimdi Türkiye gıda enflasyonunda Lübnan, Venezuela, bir ülke daha Arjantin olabilir. Ondan sonra 190 küsür ülke arasında gıda enflasyonunda dördüncü. Bunun sorumlusu marketlerse o zaman bu kadar güçleri varsa abi dünyada dördüncü yapabilecek güçleri varsa marketlerin, o zaman bırakalım ülkeyi onlar yönetsinler. Böyle saçmalık olur mu? Serbest piyasada fahiş fiyat diye bir şey olmaz. Sen bunu 10'a satarsan birisi gelir yarın 9'a satar. Aşırı karla satarsan, yani bu dünya kurulduğundan beri yüzyıllarca, binlerce yıldır ticaret böyle yapılmış. Yani fahiş fiyatın tanımı yok bir kere. Hayatında simit satmamış, ticaret yapmamış, kravatlı memurları sokuyorlar orada tiyatro oynatıyorlar. Fahiş fiyat denetliyorlarmış efendim. Böyle bir şey olmaz. İşte ben size şimdi fahiş fiyatla mücadeleyle ilgili izleyicileriniz için 2-3 tane örnek vereyim. Önce bunlara odaklansınlar marketleri denetleyeceklerine.
Buyurun.
Birincisi, izleyicileriniz Google'a ucuz ekmek fırın ceza yazsınlar. Şu 4 kelimeyi görsünler kaç tane ilde 1 lira ucuza ekmek satan fırınlara fırıncılar odaları neler yapmış, ne cezalar vermiş. Mahkemeler de bunları onaylamış. Adam halka ucuz ekmek sattığı için cezalandırılmış hocam. Türkiye'de sistem bu. Önce onunla uğraş ne adam. Ondan sonra gidin istediğiniz semtte o semt berberlerine gidin konuşun. Camlarına fiyat yazmaları yasak. Çünkü 5 lira ucuza saç kesmesi yasak adamın. Bir de diyorlar ki serbest piyasa. O da geliyor o tabelayı indiriyor, bir de adama ceza yazıyor. Niye? Haksız rekabet olur mu ya? Haklı rekabet bunun için var. Tüketici ucuza kaliteli mal alabilsin diye. Belki adam nakde sıkıştı. O gün 5 liraya ucuza saç yıkayacak, saç kesecek. Sakal. Hayır, buna izin yok. Ucuza kesemezsin. O da müdahale ediyor. Yani bu zihniyet.
Hı.
Son bir örnek daha vereyim. Bakın sebze meyve fiyatları. Antalya'da serada domates, portakal, mandalina yetişti. Kamyona yüklediniz. İstanbul'daki alıcınıza gönderdiniz. Kamyonu boşalttı adam. Antalya'ya dönecek. Sakarya'ya uğrayıp soğan patatesi de Antalya'ya götürmek istiyor. Götüremez abi. Boş dönmesi mecburi.
Orada kamyoncular kooperatifi, hayır efendim sen dolu, dolu geleceksin, boş gideceksin. Sakarya'nın kamyonu soğan patatesi Antalya'ya götürecek. Şimdi ne oluyor? Ulaşım maliyeti markete yansımıyor mu? Bunlarla mücadele ediyorlar mı? Yok. Ondan sonra gelmiş işte yumurta kaça aldın, kaçtan sattın? Ha, belediyelerin görevi tarihi geçmiş ürün satmak, yanlış etiket koymak, tüketiciyi aldatmak falan. Bunlar tamam, bunlara ceza yazılsın ama fiyat nedir? Ya sen bir elektrik faturasından haberin var mı? Bir şey daha var. Son bir şey, şunu da söyleyeyim izninizle. Şimdi bakın, üretici enflasyonu diye bir şey var.
Buyurun.
Ben de perakendeci bir mal alıyorum. Onu vitrine koyuyorum, satıyorum. Bugün 10'a alıyorum ama bakıyorum ki önümüzdeki ay ben bunu 15'e alacağım. 10'a alıyorum, 15'e satıyorum bu ay.
Hı hı.
Ama önümüzdeki ay vitrine mal alabilmek için üretici enflasyonuna bakıyorum. Lan bu 10'a aldığım 20'ye alacağım önümüzdeki ay. Ben o zaman bu ay 10'a aldığımı 25'e satmalıyım ki hem eve ekmek götürebileyim hem de önümüzdeki ay o ürünü 20 liraya alıp vitrine koyup iş yerimi açık tutayım. Ondan sonra diyorlar ki vay efendim 10'a almışsın 25'e satmışsın. Gel sen al sat bakayım dangalak. Kafa, yani başka ne çaresi var adamın? Küçük esnaf biliyor ki Ocak ayından itibaren vergileri %100'den fazla artacak. Asgari ücret artacak. Elektriğe zam gelecek. Kirası artacak. Bu giderleri bugünkü şimdiden hazırlamaz mı kendini? Ben Ocak ayında bu zamları neyle karşılayacağım? Aralıkta şimdiden parayı alacağım kenarı, bırak eve ekmek götürmeyi. Masraflarımı ödeyebilmek için, dükkanı açık tutabilmem için Aralıkta zam yapmam lazım. Ama kafalar diyor ki vay efendim bak şey artmadı, ne bileyim benzin fiyatı artmadı, dolar artmadı, sen niye zam yapıyorsun? Ama ben önümüzdeki ayları düşünerek zam yapmaya mecburum. Bu sizin işletme için de geçerli, benim karşıdaki pastane için de geçerli. Bunu anlamıyor ülkeyi yönetenler maalesef. Tiyatro oynayıp şey oynuyorlar, vatandaşa oynuyorlar. Böyle.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Cem Toker.
Rica ederim. İyi yayınlar, iyi günler dilerim hepinize.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.